Çok kıymetli Eskişehirli dostlar.
Kısa bir süre önce Bursa'ya misafir olduk. Bursa'da o kadar güzel ağırlandık ki orada bizi misafir eden bütün dostlarımız burada. Gelmeyen arkadaşlarımız, dostlarımız, kıymetli başkanlarımız da tabii ki günümüzde herkesin ufak tefek yaşamın içinde sorunları olabiliyor, işleri çıkabiliyor. Rabbim hayırlı işler nasip etsin her zaman insanlara. Onun için de gelmeyenler de sizlere çok çok selamlar söylediler. Ben öncelikle aramızda olan bütün dernek başkanlarımıza, bütün misafirlerimize, özellikle bugün benim için çok kıymetli bir büyüğüm aramızda, çok yoğun işleri olmasından ötürü kendisi biraz sonra buraya davet edeceğim. Ondan sonra ben biraz konuşmak istiyorum sizlerle. Şu anda da aramızda hakikaten 197 ülkenin kendisiyle görüşmek için müthiş derecede mücadele ettiği bir insan aramızda. Türk bilim insanı Ahmet Başal şu anda aramızda. Ben Ahmet abiyi Fahri Muşlu'dur, bir iki cümle söylemesi için mikrofona davet ediyorum. Ahmet abi bir iki bir şey söylersen mutlu ederim.
Bir hikayesi oluyor. Allah'a şükürler olsun ama şunu söyleyeyim. Bazı bilim insanları öldükten 100 yıl sonra söyledikleri şeylerin doğruluğu anlaşılıyor. En azından Allah'a şükrediyorum. Gözler kulaklar gitti ama en azından dünya gözlüğüyle bu teknolojiyi dünya sahnesine çıkmasını gözlerimle tanık ettim. Allah'a şükürler olsun. Ayhan Hocam benim dava arkadaşım. Onunla yıllardır bu mücadeleyi birlikte veriyoruz. Yol, lineer doğrusal yol, bizleri de, mikrobu da, ineği de, tavuğu da, bitkiyi, hayvanı da herkesi mutsuz eden bir yoldur. 100 kişinin ağladığı, bir kişinin güldüğü sistemler her zaman çökmek zorundadır. Allah'ın kainat ilmi döngüseldir ama Hans teknolojileri doğrusaldır. Eninde sonunda çökecektir ve çökmeye de gördüğünüz gibi mikrobu da mutsuz, hayvanı da mutsuz, bitkisi de mutsuz. Selde kainat ilminde bitki, insan, hayvan, toprak, hava, su bir bütüncül olarak değerlendirilmeli. Sadece insanı düşünmeyelim. Mikrop da gergin. Şunu söylüyorum, hep doğan görünümlü şahin diyorum. Domates mutlu mu? Mutsuz. Çünkü doğan görünümlü şahin.
Bursa'da inşallah seni misafir edeceğiz. Ayhan Başkanım.
Yapacağız değil mi? Mehmet Akif Hocam da burada, Fesih Başkanım da. Ahmet abi bir misafir edeceğiz artık orada. Bütün hemşerilerimize güzel bir akşam, güzel bir gece, daha kalabalık, daha coşkulu olacak inşallah. Raşit Hocam bir alkışlayalım. O hakikaten Muşlar için de çok büyük bir değerdir. Özellikle Bursa'da Muşlarla alakalı en ufak bir şey olduğunda iyi günde de kötü günde de Raşit Hızır gibi oraya yetişir. Kendisine teşekkür ediyorum. İnsanın. Başımızdan bir şey geçti. Ama Eskişehir yaşadığım olayla alakalı şunu söyleyeyim. İnanılmaz derecede bir sahiplenme duygusu içine girdi Eskişehir'de Eskişehir spor severleri ve Eskişehir halkı. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum ki burada şu anda Eskişehirli dostlarım, kardeşlerim de var. Onlara da çok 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 teşekkür ediyorum. Benim istediğim olay şu. Bu bir vesile oldu ancak birbirimize çok uzak kalmıştık. Birbirimize mesafelerimiz, her ne kadar isimlerimizi bilsek de mesafeler bize çok uzak geliyordu. İstedik ki bir Bursa'da bir yemek yedik. Çok teşekkür ediyorum yine Muş'ta bizi misafir eden bütün başkanlarımıza, bütün arkadaşlarımıza. O vesileyle bugün de bir yemek tertipledik. Birbirimize daha çok gidip gelelim, daha sıkı fıkı olalım, daha çok dertlerimizle dertlenelim, iyi günümüzde kötü günümüzde hep beraber olalım istedim. Bu vesileyle davetimize icabet ettiğiniz için size sonsuz teşekkürler ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Burada yine içimizde Dost Dernekler platformundan arkadaşlarımız var. Demin Ayhan Başkanım bahsetti. Bizim toplam 22 tane ille yola çıktığımız, 16 tanesi dernek, 6 tanesi de yine aynı şekilde il temsilciliği olmak üzere toplam 22 tane ille hareket ettiğimiz çok güzel bir oluşumumuz var burada. Onların kıymetli başkanları burada. Şanlıurfalılar Dernek Başkanı Sayın Aziz Karagöz burada. Vanlar Dernek Başkanı Nihat Baş burada. Teşekkür ediyorum. Yine Eskişehirhaber.com sahibi İbrahim Bey, İbrahim Gültekin aramızda. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Vallahi ben yoruldum ya. Unuttum. Evet, çok teşekkür ediyorum. Tabii bu gece var, Kamu Hastaneleri Daire Başkanı Beyin Cerrahı Ersin Işıldı Hocam da aramızda. Kendisine de teşekkür ediyorum.
Kucak açmış, Kürdüyle, Türküyle, Zazası, Arabı ile düğünler, akrabalıklar kurmuş. Her kültürü pekiştirmiş kendi töresiyle.
Dertleşir, güzel yarınlarımıza farklı platformlar adı altında müştereken çalışırız. Geceniz hayır olsun. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun.
Eskişehirspor'da güzel dostlarımız var, güzel arkadaşlarımız var.
Birkaç müferit olayı Eskişehirspor'a mal etmemek lazım. Anadolu takımı. Hepimiz yıllarca Bahtiyarlarla, Ahmet Kılıçlarla Eskişehir'i izleyerek büyüdük. Muşlu hemşehrilerimiz, kardeşlerimiz, abilerimiz, dostlarımız bu olayın karşısında dik durdular, dik durduk, sahiplendik. Bizler hemşehrilerimize sahip çıkıyoruz, sonuna kadar çıkacağız. Bursa'dan, il dışından, Eskişehir'den gelen değerli dostlarımın ayaklarına sağlık. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayhan Hocam ve yönetim kurulu, burada olan, bizi ağırlayan, bu nezih ortamı bize hazırlayan herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.